Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kelebeğimizle meyve keseceğiz. Yani meyve kesme deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Ya hem sizlerle meyve keseceğiz hem de yani normalde sağlam. Sol elimle kelebeği açmayı deneyeceğim. Fail mi olacak? Vallahi bilmiyoruz ama. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. O zaman şimdi ilk öncelikle bir tane elma. Bence elma iyidir. Şunu şöyle. Arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Belki biliyorsunuz. Bunu kaç kere çeviriyorsanız elma o kadar yaştadır. Bu 10 değil mi? Aynen 10. Şimdi dur. Gitme. Bu burada dursun. Bu da bunun yanında dursun. Şimdi bakalım başka meyvemiz var mı? Var. Evet şimdi havuç. Hop bir tane de havuç arkadaşlar. Şimdi bence arkadaşlar domatese gerek yok. Belki karpuz da keseriz. Tabii kesebilirsek. Şimdi o zaman ilk önce havuçtan başlayalım. Bıçağımıza yazık olacak ama yapacak bir şey yok. Bakalım. İyi gibi. Dur. Bir tane tahta. Kesme tahtası. Aynen. Adını unuttum. O da buradadır. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Evet. Şimdi. Oo, bu bayağı zorlanıyor. Bu körelmiş bulmuş. Şimdi böyle dilim dilim. Yok. Bu çok zor oluyor. Bence iyi ya. Ne? Bence de arkadaşlar iyi. İyi gibi. Abo, güzel. Bence bu iyi. Tamam. Sırada elma var. Evet. Elma. Abo, kelebek şimdiden gitti. Belki göremiyorsunuzdur ama bayağı pislendi. Elmayı nasıl keseceğimi bilmiyorum. Galiba Heh, aynen böyleydi. Sonra bunda, pardon arkadaşlar. Neyse. Bunda böyle. Oo. Bu yenmez. Bunu at. Bu güzel gibi duruyor. Tamam, bu güzel. Sağlam bu. Hı hı. Bu da okey. Okey, bu da. Yani evet. Bu da güzel. Şimdi sırada en büyüğüne geliyoruz. Karpuz. Evet. Karpuzumuzu getirdik. Karpuz biraz kötü gibi ama yapacak bir şey yok. Oo. Yani bence kötü. Evet. Şimdi ben bu arada gerçekten karpuzu nasıl keseceğim bilmiyorum. İlk önce şöyle tadına bakalım. Zaten baktım da. İdare eder. Yani. Aynen. O zaman şimdi böyle miydi? Yoksa evet, bence aynen buradan keselim. Bunu böyle tutalım. Pardon. Aynen. Neyse, böyle keseceğiz. Mecbur. Hadi. Bir sus, ağlama be. Muhtemelen size sesi geliyor. Şu ses bittikten sonra ben tekrar açacağım videoyu. Evet. Geldim. Geri geldim. Şimdi şunu da çekek. En son burada kalmışız. Ah! Bak elimi değiyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ufacık. Ya. Bence kesiyor.
Bence de kesiyor ya. Yani güzel. Ama havuçta biraz zorlandı. Bence de güzel kesiyor. O zaman sıra domatesi mi denesek? Domates denesek mi daha doğrusu? Hadi bakalım o zaman onu da deneyelim. Evet. Şöyle bir tane güzele benzeyen bir domatesimiz var. Heh, çıktı. Bunu at ya at, bir şey olmaz. Zaten temizleyeceğiz. Şimdi. Okey. Bunu böyle keseceğiz herhalde. Şu kör tarafıyla kesme deneyelim. Şurasıyla. He, yok. Girmiyor bile. Aynen bak buradan nasıl girdi. Güzele benziyor ya. Bence değil, bu güzel. Bence bu güzel. Evet evet bu güzel. Tamam. Gel buraya. Bence de bu çok iyi. Ama yani gerçekten karpuz da güzel. Habire yiyesim geliyor. Ha. Bence başka kesecek bir şey yok. Bitti. Ya da biber deneyelim. Normalde keser de hadi yine deneyelim sizin için. Şöyle yeşil. At bunları buraya. Güzel bir biber. Onu he, kör tarafıyla yaptık. Güzel. İnşallah acı değildir. Yok, güzel. Çok iyi.
Zaten biber severim. Biber sevdiğim için de güzel oluyor bence. Bence de iyi ya bu. Tamam, bunu da kestik. Ben karpuzdan bir dilim daha kesmek istiyorum. Bu sefer buradan kesmek istiyorum. Yine aynı tarafa geliyor, neyse. Yapacak bir şey yok bu sefer. Yine ufak gibi keseceğiz. Evet. Bayağı ufak kestik yine. Tamamdır. Yani güzel. Tabi bazı tarafları kötü. Aynen. Gerçekten güzel bu. O zaman şimdi sadece bunlar boşa gitmeyecek. Bunlar boşa gitmesin diye. Bunları, o neydi lan? Ha. Bunları yiyeceğiz. Bunları belki çöpe atarım. Ama bu ufakları yerim. Evet şimdi. Karpuzda zaten az bir şey var. Şöyle. Bunu da keselim. Kabuğunu kesme lütfen. Aynen. Domatesleri yemem. Domatesleri beğenmedim. Ya ben karpuzdan bir dilim daha. Şurasını. Hadi. Hadi. Hah, tamam. Süper. Bu güzel. Okey. Tamamdır. Bunu da kestik. Kabuklarını at. At, at. Gel. Elmadan bir parça var zaten. Bunu yesek mi bunu? Okey. Tamam. Ya bu kadar tabağımızda. Zaten bunu temizleyeceğiz. Aynen. O zaman arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bye.